Merhaba arkadaşlar, şu an Tayland'ın Phuket bölgesindeyiz. Burası Phuket'in en canlı plajlarından biri olan Patong Beach. Şöyle videoda da görecek olursanız Patong Beach ortalama 3-4 kilometre uzunluğunda, sahil boyu geniş olan bir yer. Çeşitli aktiviteler yapabilirsiniz burada. İşte parasailing olsun, jet ski ile olsun, işte bu muza binmeler işte olsun. Bunların fiyatları Türkiye'ye göre daha uygun. Bir saat, yarım saat fiyatları ortalama 1000 baht, 500 baht, 700 baht arasında değişiyor. Hemen otelinizi genellikle işte beach'e yakın bir yerde tutarsanız çok mesafe denize yürüme mesafesinde. Onun dışında havlu, gözlük, güneş kremi her şey olsun. Denize yakın olduğu için burada seyyar satıcılar var. Gelip sürekli size işte teklif ediyorlar. Mutlaka pazarlık yapmayı unutmayın. Yani muhtemelen üçte bir fiyatına alabilirsiniz. Mesela bir güneş gözlüğünü 800 bahttan 100 bahta indirenler oldu. Mutlaka buralarda ziyaret etmenizi istiyoruz. Biz 2-3 gün burayı keşfetmeye çalışacağız. Patong bölgesini, Patong sahilini. Siz de mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi Akdeniz kadar güzel, dalgalı ve yüzülebilecek bir plaja sahip. Teşekkür ederiz.